Ve e, Tuğberk Çitilci'ye hemen dönelim G C M'ye merhaba diyelim ve hem bu akşam saat yirmi birde açıklanacak F O M C tutanakları hem de bütün o doların yukarı yönlü hareketi şuydu buydu açıklamalarla beraber acaba nasıl bir gün geçirdik?
Aslanım iyi akşamlar. Küresel piyasalar tekrar ana gündemi olan A B D Merkez Bankası Fed'e odaklanmaya devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda piyasanın ana belirleyicileri petrol fiyatı ve Japonya'ydı ama bu akşam toplantı tutanaklarından dolayı Fed tekrar ana oyun kurucu olmaya devam edecek. Akşamki tutanaklarda özellikle Haziran ayına veyahut da Temmuz ayındaki toplantılara ilişkin bir faiz artış sinyali beklenebilir. Çünkü piyasanın genel algısında ve fiyatlama tarafında da gerek Haziran toplantısında gerekse de Temmuz toplantısında Fed'in faiz arttırma ihtimali yavaş olarak fiyatlanmakta. Ama bu e, Wall Street Journal'daki bazı e, yazarlar tarafından e, faiz arttırım sürecinin çok ani olarak e, gündemden çıkarıldığı şeklinde yorumlandı. Buna bağlı olarak S and P beş yüz endeksinde geçen haftadan itibaren S and P beş yüzün düşmesi yönünde pozisyon alan borsa yatırım fonlarındaki para girişinde bir artış var. Dolayısıyla S and P beş yüz endeksinde negatif yönlü bir fiyatlama beklenebilir. Burada S and P beş yüz için kontrol seviyemiz iki bin elli iki seviyesi. İç tarafa bir indiğimiz zaman da iç tarafta evet akşam açıklanacak F E D tutanaklarındaki faiz artışına ilişkin detaylar önemli. İlave olarak siyasi haber akışındaki hareketlilik e, gerek yarın gerekse de bu hafta belirleyici olmaya devam edecek. Borsa İstanbul tarafına baktığımız zaman da yeni seksen bin seviyesi yetmiş yedi binler oldu. E, burada farklı bir bakış açısıyla V I O P otuz kontratında doksan beş nokta seksen iki seviyesinin üzerindeki hareketlerde bizim yetmiş yedi bin üzerinde kalıcı olabileceğimiz e, fiyatlanabilir. Dolar Türk Lirası tarafında akşamki F E D'den gelebilecek şahin bir açıklama bağlamında değersizleşme hareketinde iki doksan sekiz elli ve psikolojik bariyer olan üç seviyeleri takip edilebilir. Altın tarafında bin iki yüz altmış dokuz ile bin iki yüz yetmiş altı seviyesindeki yatay bant hareketi devam ediyor. Euro dolarda aşağı yönlü hareket, buradaki fiyatlama olarak bir on iki elli ve bir on iki on beş önemli takip edilebilir. Genel olarak özetlemek gerekirse akşamki F E D tutanaklarından dolayı piyasada şu anda yatay bir hareket devam ediyor şeklinde yorumlanabilir.
Çok teşekkür ediyoruz Tuğberk Çitilci'ye bu aktardıkları için, kendisini uğurluyoruz.